Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Clash Öyküleri temasındaki kostümleri puanlayacağız. Evet gençler, bugün Brawl Stars'ta Clash Öyküleri temasındaki kostümleri puanlayacağız. Gençler zaten beş kostüm varmış. Bende dört tanesi varmış zaten. Gençler ben beşinci sıraya
Carl is my name. Geology is my game.
Ender kostüm olduğu için Goblin Carl'ı koyuyorum gençler. Goblin Carl beşinci sırada Ender kostüm olduğu için. Gençler bu arada size şöyle bir videonun burasını bir hatırlat hatırlatma yapayım. Gençler bir temayı puanladım diyelim ya. O temayı tekrar puanlayabilirim gençler. Niye söyleyeyim mi? Çünkü yeni kostüm eklenirse, ama yeni kostüm sadece bir tane mi eklendi? O zaman tekrar puanlamam ama dört beş tane mi eklendi? O zaman tekrar puanlarım o temayı. Gençler yani bildiğiniz part ikisi, part üçü falan olabilir o temanın. Gençler gördüğünüz gibi dördüncü sıraya, neyse gençler biz dördüncü sırada mı kalmıştık? Evet evet dördüncü sırada kalmıştık gençler.
Mortis, bringer of doom.
Dördüncü sıraya Gece Cadısı Mortis'i koyuyorum gençler. Gece Cadısı Mortis dördüncü sıradadır. Gençler çünkü bu destansı olmasına rağmen animasyonu yok. Fakat efekti var. Dış görünüşü de birazcık kötü gibi yani. Mortis'e yakışmayan bir kostüm. Mortis'e azıcık makyaj yapmışlar o kadar. Mortis gece cadısı gibi, gibi giyinmiş. Hani o Clash oyunlarında var ya. Hangisinde bilmiyorum, siz yorumlara yazın. Gençler işte sadece onun gibi giyinmiş. Birazcık da makyaj yapmış. Yani onun dışında hiçbir değişiklik yok. Gençler üçüncü sıraya Süper Ender olup animasyonu olmayan domuz binicisi Carl'ı koyuyorum.
Let's uncover the mystery of history.
Gençler ve ikinci sıraya kırmızı büyücü Barley'i koyuyorum.
This one's on the house.
Gençler bunu sadece bir mücevher alıyoruz. Bir de hatta sesi bile var.
This one's on the house.
Gençler ve büyücü Barley'i de koyuyorum birinci sıraya. Çünkü bu en güzeli. Resmen beleşe alıyoruz bunu. Her neyse gençler artık bay bay.